Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sunar.
Merhabalar, ben Kurtuluş Özbaşar, Doğu Akdeniz Üniversitesi Gastronomi Bölümü öğretim görevlisiyim. Ee, merhabalar, bugün e, çok bilinen, hatta çok basit e, bir yemek yapacağız. E, tabiri yerindeyse e, biz adada, Kıbrıs'ta e, bu yapacağımız yemek günü kurtaran yemek bu. Yani ne de günü kurtaran yemek? İşte bunu sabah da yapabiliyorsunuz, öğlen de yapabiliyorsunuz, akşam da yapabiliyorsunuz ve çok basit, çok kolay ve lezzetli tabii ki. Ee, ne yapıyoruz? Ee, tabii ki biliyorsunuz. Tabii ki e, annelerinizden, belki nenelerinizden biliyorsunuzdur. Yumurtalı patates yapıyoruz. Yani sabah da yapabiliyorsunuz bunu, öğlen de yapabiliyorsunuz, akşam da yapabiliyorsunuz, ara öğün de yapabiliyorsunuz. Yani eve geldiniz, öğlen yapacak bir şey yok. Aa, patates, soğan, hayda hemen yapalım gibi düşünceyle yapılan bir yemek aslında. Ben önceden e, patateslerimi e, pişirdim. Şöyle küp şeklinde, küp şeklinde doğradığım patatesleri önceden pişirdim. E, diğer taraftan daha lezzetli, daha aromalı olsun diye e, yarım o bilemediniz bir adet kuru soğanı e, bir güzel e, pişiriyoruz. Yani kavuruyoruz, öyle diyeyim. Bunlar iyice piştikten sonra patateslerimizi ilave ediyoruz. Burada patatesler de bir miktar pişecek. Yine rengini alacak. İstediğimiz renge, yumuşaklığa, çıtırlığa, kıvama geldiğinde en sonda e, yumurtasını koyup ürünümüzü ürünümüzü servise hazırlayacağız. Şimdi e, isteğe göre bir iki yumurta e, koyabilirsiniz. E, ben iki yumurta koyacağım. Ama e, yumurta her zaman e, bilemeyiz. Dolayısıyla e, yumurtayı kırıyoruz bir kaba. Bakıyoruz. Bozuk mu, değil mi, taze mi? E, baktık, gördük. Tamam, yumurtamız güzel, kokusu yok. Taze. Ne yapıyoruz? Atıyoruz. Tekrardan bir yumurta daha kırıyoruz. Evet. Bu da güzel. Bu da taze.
E şimdi siz patatesleri pişirdiniz, soğanınızı pişirdiniz, her şeyinizi pişirdiniz. E sonuç itibariyle en son yumurtayı koyduğunuzda, yani yumurtayı kırarsanız e, tavaya, işte ne olur? Bütün yemeği çöpe atmış olursunuz. Evet, bu kadar basit. Soğan, patates. Bu arada ben e, soğanı iyice pişirmeyi çok seviyorum. Bilmem neden ama eşim de bana kızıyor niye bu kadar e, soğanı pişirdin diye. Yani soğan aslında yanmaz ama o son noktaya kadar getirmeyi seviyorum çünkü inanılmaz bir lezzet veriyor. Yani hoşuma gidiyor. O tat hoşuma gittiği için ben biraz soğanları hatta birazdan daha fazla pişirdim. Ama siz dediğim gibi isterseniz daha az pişirebilirsiniz ya da isterseniz hiç soğan koymazsınız. Tamamen isteğe kalmış bir şey. Ee, yumurtalı patatesimiz bu şekilde yemeğe hazır. Ve tabii ki olmazsa olmazımız illaki hele eskiler bu ekşi olacak. Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sundu.